Manyak manyak şeyler yapma bak.
<laughs> İzleyin hadi bakalım. Aa, karşımda Göksu da yayın açıyor. Acayip bir şey.
İyi akşamlar bebeklerim, nasılsınız?
Göksu kim, kız kardeşi? Adamı bitirmişsin demiş Hakan. Wow.
Evet, bitirmişsin.
Bu kim ya? Gökçe'yi ayarlayacağım ona deyip duruyor. Kim bu?
Bilmiyorum Soner. Engelli. Gökçe ben oya oluyorum Mustafa.
Mustafa'ya bay bay.
Yaptın mı? Yok.
Yaptı.
Bende görünmüyor. Bak düştü.
Hello. Nasılsınız? İyi misiniz? Anlıyorum. Detaysın sen. Ali teşekkür ediyorum. Ali bu arada mesajlarına cevap veremiyorum. Çok fazla mesaj var.
Konuşmak isteyen var mı?
Göksu abla. Ablanın YouTube kanalı nedir?
Çok güzelsin.
Ablam da şu an canlı yayında. Gökçe Ersoy.
Baba iki taraftan
Teşekkürler Murat.
Abone olabilirsiniz.
da açtı.
Hı?
İki taraftan da açtılar. Ne düşünüyorsun?
Selam.
Yeni eve taşınabildiniz mi? Evet arkadaşlar ama ben şu an İzmir'deyim.
Albüm konuşalım.
Ezel'le birlikte İzmir'e geldik.
Selamlar, iyi yayınlar. Soner ya. Var ya vallahi billahi.
Baba sen de kendi kanalından
Abla sana aşık oldum.
Geçmiş
açsana.
Çok güzelsin.
olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kalite çok düşük.
Hı.
Allah Allah. İnternetten kaynaklı yüksek ihtimalle ya.
Ha, salak mısın? Benimki nasıl çekiyor?
Sana yazdılar ya kalite düşük diye.
Evet. <clears throat>
Vallahi yeni eve taşınabildik.
Senin yüzünden ekranım çatladı.
Çok şükür atlatmaya çalışıyoruz.
Wow. Çok iyi. İyi güzel. İsviçre'den selamlar. Diğer ablanın kanalı neydi?
Biraz önce yılbaşı videonu izledim.
Abla, ha diğer ablanın kız kardeşim Göksu Düldül.
Tesadüfe bak.
Maşallah. Teşekkürler. Kuşadası'nda çok soğuk feci.
Özlem ablacığım nasılsın?
Wow, Kuşadası çok serinmiş kız.
Hoş geldin. Abla burası nasılsa Kuşadası yüz katıdır.
Mersin'deki Özlem abla mı?
Tabii canım, inanırım.
Evet. Bu şey Ezel.
Şimdi bayana aşık mı oluyorsun?
Keskin.
Hı.
Bu kadar basit mi?
Bu içeride.
Neler? Selam canlar.
Abla nerelisin?
Selam Gökhan.
Gülşah, İzmirliyim ben. Selanik göçmeniyiz. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Bilmem arkadaş olalım mı?
Katılan ne zaman video gelir? Arkadaşlar benim e, editörüm de şu an tatilde.
Önce
Tam denk geldi. Yangından sonra onun da İzmir'e gelmesi gerekiyordu.
Gökçe senin eşin savcı mı? Orada sorduk. Tam.
Ondan dolayı videolar
Ay Göksu okudu mu anlamıyorum ya. Geç yatak odasına.
videolar biraz aksamalı geliyor.
Allah'ım ya Rabbim.
Ama gelecek. Miraç merhaba, hoş geldin.
Abla saati kaç para?
Eşin savcı mı orada sorduktan. Nerelisin? İzmirliyim romantik.
Abla çok güzelsin. Teşekkür ediyorum. Senin ışıltın ekran kalitesini düşürüyor. Teşekkürler bebişlerim.
Bursa'da oturuyorum. İzmir'de hava nasıl peki?
Kendime gelmeye çalışıyorum ya.
İzmir buz gibi.
Çok şükür bir hafta İzmir'deyim.
İnanılmaz şekilde.
Bu arada İzmir vlog çekeyim mi ister misiniz? Kemeraltı'na falan gideceğim. Ee, oraları vloglayayım mı?
Göksu Gökçe kardeşler bizimle yetimhanede büyüdü.
Kulaklar lens mi?
Misiniz?
<laughs> Evet arkadaşlar, kulaklarım biraz kepçe ama yapacak bir şey yok yani. Allah yaratmış sonuçta değil mi ya işte. <laughs> Merhaba abla, çok tatlısın. Teşekkür ediyorum Ayşe.
Ses yok, nasıl yok ya? Abla çok güzelsin.
Ee, Petek iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Sevgilim var mı? Sevgilim yok ama eşim var. on üç yıllık evliyim ben ablacığım.
Olur mu de, eşimi vereyim de.
Instagram'ım var mı? Ee, var. Goksu nokta met arkadaşlar Instagram hesabım.
<laughs> Memleket neresi? Dişlerin çok güzel. Teşekkürler. Cidden sapsarı görünüyor Göksu dişlerim ya.
Abla ışığı değiştirmen lazım çünkü.
Değiştir ablacığım.
Değiştirmedin az önce.
E bas oradan. Cidden sapsarı görünüyor ya. Bu kadar sarı değil. Evet daha iyi. Çok sağ ol.
Zekalı gibi bir şey kullanıyor ya.
<laughs> Selam, iyi yayınlar, mutlu geceler. Teşekkürler Ali.
Abla nerelisin? Ayşe, ben İzmirliyim. Aslen de Selanik göçmeniyiz. İyi yayınlar Petek. Teşekkür ediyorum. O ne güzel gülüş öyle.
Neyi de
Teşekkür ediyorum. Abla sen hırsızsın çünkü benim kalbimi çaldın.
peki.
<laughs> İçeri git, Gökçe'nin sesi geliyor.
Yok yok mu?
Yeter artık.
Evet bence de yeter artık. Ben de okuduğumu burada anlamıyorum.
<laughs> İzmir vlogu çekeyim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Yanıma e, kamera falan almadım ama
Özür sormadım ben o soruyu mutlu. Teşekkürler. Ali Gümrük selamlar.
Çağlar düzgün konuş, insanlar asılma çok pis olur. Abla yaş kaç? yirmi üç yaşındayım arkadaşlar. İnternetim çok kötü, sonra konuşuruz. İyi akşamlar.
Sen kaç yaşındasın? Ben otuz iki yaşındayım arkadaşlar. Abla dişi sarı görünmesi değil bu.
Abla çok güzelsin, aşık oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ekranda bayağı bir bulanıklık var. Ekran bulanık mı Soner ya? İçeri git, Göksu'nun sesi geliyor. Bak bana da yazmışlar. Göksu yayını kapattı arkadaşlar. İzmir bu çalıştığın yerde çek vlog.
İzmir'de misin? Evet, İzmir'deyim. Bir hafta. Enişte canlı yayına da girin, tam olsun. Enişte. Selam ver.
İnternet çok yavaş.
Enişte.
Enişte.
Ne yapıyorsun enişte, nasıl gidiyor hayat? Ezel'le birlikte yangını atlattık.
Çocuklar.
Ne düşünüyorsun? <laughs> Motor kazası yaptık.
Ay Göksu Allah aşkına geç içeride videonu yap. Ne yapıyorsan yap.
Ay senin bu karın enişte ne kadar çok sesli konuşuyor ya. Değil mi?
Allah'ım ya Rabbim, okuduğumu anlamıyorum, yazdıklarını görmüyorum. Size bakmaktan. Adam da beni <laughs> izliyor oradan. Acayip bir şeyiz ya.
Enişte demişler ki mutfak dolabını yeni, yenile bence. Enişte yazmışlar.
Bize mi diyor?
<laughs>
<laughs> Abla çok uykum var, uyumak istiyorum. Ee, bak çok farklısın.
Hadi uyuyun. Bence de çok fazla.
Gerçekten değişiksin. Teşekkür ediyorum. Ee, merhaba.
Enişte saygılar dilerim. Soner'cim sen okuyor musun tatlım? Eniştem saygılar dilerim.
Abla yeni geldim.
Geceniz mübarek olsun.
Eline afiyet vermişsin. Şöyle.
Çok sağ ol Kenan. Yak bir sigara keyfine bak.
<laughs>
Wow. <laughs> Doğru diyorsun. Aa, siz kaç yaşındasınız?
Abla annem evde yok. Noodle yapacağım. Tarif verir misin? Arkadaşlar sıcak suyu koy.
Bana laf atıyoruz.
E, kettle'a kaynasın. Sonra tencerenin içine...
Çüş yavaş gel. Noodle tarifi mi veriyor?
Evet.
Paketin arkasını açsın okusun Göksu.
Sana paylaşmak istiyorum. Takipçilerimi böyle şey yapıyorum.
Siz kaç yaşınızdasınız? Bana laf atıyorsunuz.
Tencereye koyacağım.
Ben mi atıyorum?
Üstüne sıcak suyu ekle.
Ben otuz iki yaşındayım abla.
Karıştır karıştır.
Aygül.
üç dört dakika kalsın içinde. Sonra süz ye.
Çocuk kaç tane? Bir tane Mustafa. on iki yaşında bir tane oğlumuz var.
Enişteye masraf çıkarmayı şaka yaptık. Sana demişler işte.
Enişte videolarda çok horluyor ama.
Hı.
Selamünaleyküm.
Enişte <laughs> videolarda çok horlu musun Soner?
Yasin diye biri yazmış ki Allah'ına kurban senin enişte.
Kim?
Seni çok beğenmişler. Allah'ına kurban enişte yazmışlar.
Hı.
Ben yeni geldim. Benim oğlum uzman çavuş yirmi yedi yaşında. Sen de istersen geleceğiz.
Bir hafta buradayım. Ablanla YouTube videosu gelir mi Göksu?
Maalesef Pınar,
Yok arkadaşlar, ben ablamla falan YouTube videosu çekmem. Onu YouTube videosunda çekerim. Ee, sonunda ayıptır söylemesi cezaevinde biter.
öldürürüm çünkü.
Evli misin abla?
Yanına git.
Evet evliyim. Ee, üç yıllık evliyim arkadaşlar. Ayşe maşallah demiş.
Sana teşekkürler.
Teşekkürler.
YouTube açmayı nasıl karar verdin? Göksu maydanoz yedi galiba.
Ayşe demiş ki maşallah enişte.
Göksu maydanoz yedi galiba.
Kim o?
Ayşe diye bir kız.
Bilmem.
Yani?
Seni beğenmiş enişte.
Gökçe abla
Hı.
Evet.
varsa gönder bana.
Teşekkürler.
Enişte adres e, enişte adres versin, biraz fındık yollamak istiyorum demiş. Fındık şeyi varmış.
Bana mı?
Hı hı.
Ya Göksu.
Hı. Hani nerede yazıyor lan?
Cid yolluyorlar, salak mısın?
Var ya seni oyarım. Seni oyarım Göksu. Bak sen de canlı yayındasın, ben de canlı yayın.
Manyak mı bu ya?
Çevir Göksu'cum bana.
Bak sonra <laughs> oydurma kendini. Dolma biber gibi yaparım seni.
Abla manyak mısın sen ya?
Bak şey yaptırtma. Ne yaptır?
Ya sana ne, benim kanalıma karışma, <laughs> manyak mısın sen?
Enişteni niye göster?
Ya sana ne?
Soner şu ceketini çıkar. İş üniforman. Canımı sıkma.
Bakışlara bak, bakma öyle.
Ben mi?
Cidden yazıyor mu öyle?
Evet.
Göksu.
Trabzon fındığı hem de yazmış.
Hmm.
Ay uyduracaklar şimdi bak bana.
Fındık fıstık demek istemiş abla, anlasana sen de yazmış Simurg.
Anladık herhalde, burada mal bir insan yok.
Saat kaç orada? Şu an saat on iki buçuk arkadaşlar. Şu bana laf atan bebeğe selamlarımı iletiyorum. <laughs> Çağlar demiş.
Ne? Bak seni öldürürüm bak. Gece der sabaha çıkmazsın adam.
Sultan yazmış ki fındık yollayacağına eminiz.
Allah be.
Ne?
Bak. Bak Soner, tansiyonlarım çıkıyor. Fırlıyor bak şu an.
Amcaya yazık olmuş sana. Aile faciası çıkmasın bence yazmış Emrah.
Evet bence de fındık fıstığı kapatın bence. Fındık fıstık yaparım onları ben.
Abi ekran çok parlıyor, kafana bere takar mısın?
Az. Ha.
Lincet.
Gözün mü alıyor? <laughs>
<laughs> Melek Naz demiş ki çok tatlısınız. Barcelona'dan selamlar.
Sus lan, bela okuma diyorsun da millet kocaman fındıklar gönderiyor, merak etme.
Kamerayı susan abla biraz anlamadı da o yüzden öyle dedim.
Kim demiş?
Sakin ol abla, kızma.
Soner bu gece ölü artık. <laughs>
Enişte aynı J. Sitin, Sitin'e benziyor. Gözlük taksa aynısı. O kimmiş baksana bir enişte.
Jason Statham var ya.
O kim?
Abla çok mu içtin?
Taşıyıcıdaki.
Onu sana benzetmişler.
Netti. Afiyet olsun ablam. Çok sağ ol ablacığım.
Abla sanki biraz kıskanç yazmış Sultan. Ablam e, Çingene'nin teki arkadaşlar.
Hı. Dur bak.
Çingene gidiyor.
Bu arada Çingenlere de laf söylemiyorum.
Gerizek.
Yanlış anlamayın. E, Çin...
Kendi de çingeneye benzediği için bence.
Yo evet benzeyebilirim. Ben seviyorum yani. Roman oynamayı da severim. Çingen gibi yeri geldiğinde davranırım. Yeri geldiğinde elit olurum.
Ne yapsın millet karga. Ay sus.
Johnny Sins kimdi?
Aman ne bileyim ben kimdi.
Bilmiyor musun sen onu?
Abla
Seni ona benzetmişler.
Taşıyıcıda bir adam var ya.
enişte ve kardeşin yayını sabote ediyorlar.
Hı.
Abla dişler için yaptığım farklı bir şey var mı?
Yani gitsinler.
Söyle de yapmayalım.
Kaç saat Türkiye'de?
Arkadaşlar sarı gözüküyor ya.
Göksu ben de sen kıskanıyorsun gibim geldi.
Ben bu arada dikkat ederim yani bakımıma enişte. <laughs>
Bak bak şunlara bakar mısınız?
Bak bak.
Bakar mısınız? Bak bak.
Huu! Enişte bana getirsene bir tane.
Burada var bak, sen bunu tak.
Bak burada var diyor.
Bir de bunu takayım bak.
Görüyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Soner var ya seni oyarım.
Of erkek ya yazmış Ayşe.
Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi?
Of erkek ya yazmış.
Nasıl sabote ediyorlar yayınımı şu an.
Orası hangi şehir? İzmir.
Tipi kes.
Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı akşamlar ablacığım.
Enişte yakıyor Gökçe demiş. Soner o gözlüğü çıkar, gözlüğü taktırtma bana bak.
Getir lan benim gözlüklerimi, ben de takacağım. Getir lan. Laf atarlarsa bak ağzıma tükürme, ben seninkine tükürürüm.
Bar- Barcelona'dan seni istemeye gelebilir miyim demişler.
Ya.
Göksu Gökçe.
Enişte Barcelona'dan talip çıktı.
Evet. Göksu Gökçe.
Beni mi?
Evet.
Vallahi öldüreceğim bak.
Olabilir.
Bak bak. Bak şunlara bak.
Barcelona istemeye gelecekler enişteme. Eniştem de kabul etti.
Göksu gitsin yan odaya. Biz Gökçeciyiz. Göksu git kıskanç Göksu demiş biri.
Abla ne yapıyorsun ya?
Bak biri dediğim Orkun demiş.
Bozuyorsun kameramızı ya.
Üç hakkın olsaydı ne isterdin? Arkadaşlar sağlık, para, huzur. <laughs>
Kıskançlık krizleri, krizleri başladı maalesef.
Selam baby. Oh baby.
Ablayı merak ettim kamera arkasındaki. <coughs> Nesini merak ediyorsun şunun? Kömüşneyi. Oturmuş oturmuş da.
Ay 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 ay. Beni tuttu kameraya bak.
Abi Feder'e benziyor.
Ben Ankara'yı enişteciyiz
Feder kim?
Feder kim?
enişte. Enişte diyor yolcu sana da. <laughs> Enişteciyiz biz diyor.
Sultan sana nasıl bir laf koymuş biliyor musun abla?
Adamsın.
Adam mısın? Duyuyor mu yolcu?
Kocanı bilmiyorum ama kocanlı değilim ama merak etme kimse almaz senin kocanı yazmış. Sana.
Hı.
<laughs>
Kapak oldu.
<laughs> Tutup, tutup durma şu kamerayı.
Takipçilerim öyle yazmış. Felaket.
Yoklukta mısınız? Ne alaka?
Ortam çok eğlenceli. Allah neşenizi bozmasın.
Bu programlara evdeki erkekler nasıl izin veriyor?
Amin be Emrah. Enişte izlemiyorum. Erkeğini yapacağım. Seni söylüyorum. Barcelona'dan beni istemeye geleceklermiş. Arkadaşlar böyle salak saçma şeyler yazmayın. Ben evliyim üç yıllık.
Sevdiğim tek cimbomlu
Tenisçi.
Seni miymiş, beni değil miymiş?
enişte.
Yok benimmiş.
Ben <laughs>
Te-
Yanlış anlaşıldı.
enişteci.
tenisçi. Gözlükler yakıyor.
Eniştecilere dedim abla.
Yanındaki dayı.
Anladım. Anladım ablacığım. Anladım.
Abla fark et. Ee, abla çok güzelsin. Teşekkür ediyorum.
Bak yayına şey adapte olamıyorum ben.
Ablanın saçı çok güzel. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kuaförüm yeni boyadı. Bu arada sponsorum.
Ablanın saçı demiş.
Hayır benim yani. Ee,
Bence benden bahsediyor Göksu.
bu karı niye böyle ya?
Göksu seni kovuyor. Kovuyorum çabuk evine git demiş. Rasim, Ramiz demiş. Göksu seni direkt kovuyormuş, evine gidecekmişsin. Tam Mersin'den geldi arkadaşlar. Gökçe sen çık aradan. Biz enişteyle muhabbet ederiz.
Herkes ablacı oldu. Göksu burada beyler.
Vav, çok iyisiniz.
İyi akşamlar. Bivol.
Yolcu.
Ee, rövanş maçı ne olur? Valla maç hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Abla Recep tamam Atatürk mü? O konuda Serhat yorum yapmıyorum. Mersin neresinden geldi? Ee, Yenişehir'den geldi. Evet.
Hem yakıyorsun, gözlük tak bence. Gözlük takacak mısın bence sonra? Kenan demiş.
Takayım mı?
Tak sonra.
Safiye hoş geldin.
Şimdi sen çölüme yağmur oldu.
Selam. Melek Naz hoş geldin.
Wow, çok iyi. Şaka şaka ikiniz de
Diğer gözlük neredeyse?
Aha.
baş tacısınız. Çok sağ ol, teşekkürler. Göksu Düldül var ya, o mu? Evet o.
Bu da Michael Jackson gözlüğü gibi.
Evet o. Bak bak. Evet bak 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 bak. Bak. <laughs> Ya var ya vallahi bizim ev <laughs> felaket bir şey olmaya başladı. Bu iki deli benim başıma bela olacak.
Ya Johnny Sins kim ya?
Johnny Sins mi?
Evet. Kim o? Seni ona benzetiyorlar.
Gökçe içeri, Göksu dışarı.
Öyle diyenler de oluyor da değil.
Çok sağ ol, teşekkürler Orko. Gökçe içeri, Göksu dışarı demişler.
İyi geceler. Ben de hoş geldim Mike.
Vücut bakımı gelir mi?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Wow, çok iddialı olur bence.
Biraz hareket et.
Altan eniştem yakışıyorsun, helal olsun.
İnternet donuyor. Ee, Sultan.
Altan eniştem. Ne alıyor ki eniştem?
Ee, Sultan sana bir cevap vermiş.
D T Düldül diye bir şarkı var biliyor musun demişler.
Abla vallahi yanlış anlama, enişte yolda bir kadın dikkatli baksa saç baş dalar gibisin sen yazmış. Bu var ya yemem çingen.
Evet. Evet yaparım abi. Benim yanımdaki adama bakacak ha. Onların gözlerini oyarım ben de. Neyin kitabını çiziyorlar onlar?
Yemin ederim bu karın çok fena senin.
Evet.
Bak yemin ediyorum.
Dışarıda milletin içinde dinlemem valla.
Hayır bir de çok, hayır çok sesli konuşuyor. Nasıl bana çekmiş?
Yakar.
Benim sülaleme hiç benzemiyor bu.
E o beni yakmaz mı acaba? O beni yakmaz mı lan? O beni daha beter yakar mı emin ol sen.
<coughs> Kahvem bitti mi Göksu'cum?
Yok hayır enişte.
Bana
Ne bana, ben daha acıyorum bir de.
kola yok mu?
Kolar Ezel'in odasında tatlım. Helal o.
Ezel'in odasında
<laughs> Kavga çıkacak şekilde kalayım.
<laughs>
<laughs>
dövmeniz var mı?
Çekirdekte Çiğdem de var Soner arkanda.
Ee, evet şurada bir tane M harfinde Med'in yarım kalp dövmesi var.
Kavga çıkacak çekirdek al.
Med'de de aynısının G harfi var.
Barış ya yapma Allah aşkına.
Bu arada tırnaklarım nasıl olmuş?
Oymacı mesleği herhalde. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Şu kendi tırnaklarımın üstüne yaptırdım artık. Kendi tırnaklarımı kullanmak istiyorum.
Kırık boyun kısa oldu.
Karşıyaka'da mısınız? Yok hayır.
Selamlar Memo.
Ee, Bornova'dayım. Abla aboneyim.
Videolarınız süper. Teşekkürler İsa.
Normalde kimseye abone olmam. Melek Naz teşekkürler.
Katılım ne zaman gelecek? En yakın zamanda Sevinç. Takipte kalın.
Ee, birisi okumamı çok istemiş enişte.
Eniştem geçe geçe Coca-Cola içme kabızlık eder demiş Soner.
Oradaki abi asla oradaki abi asla tezgahın üstüne çıkıp kıvıramaz.
Ya Göksu sussana ya.
Ya Göksu vallahi sabote ediyorsun bak benim yayınımı şu an. Vallahi benim sesim basık kaldı senin yanında. Eski kanala ne oldu? Eski kanal az para harcamadım. Katılarınıza doğrudur.
Hoş olmuş. Bence naif duruyor. Uzun sevmiyorum ben. Ya bence de Sultan ya. Böyle daha tatlı. Yani en azından doğal duruyor.
Doğrudur Halil ya.
Kendi tırnağını kullanmak en iyisi bence.
Abla yüz tanıdık geliyor. Enişte ne işle meşgul? Serdar enişten kasap.
Jason amca oyuncu olur demişler senin için.
Ay oyuncu yaptılar adamı durduk durmadık yerde canımı sıkıp durmasınlar onlar.
Abla sana ne ya?
Göksu onlara ne benim kocamdan bak kafasına taksın.
Dur kafama takayım bari dur. Kafamda da durmuyor.
Yanıyor.
Göksu Hanım'ı nereden tanıyorsunuz? Göksu benim kız kardeşim oluyor.
Abla çok güzelsin.
<laughs> Maalesef.
Sesin çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Enişteyi temizlik yaparken hayal edemiyorum.
Çok tatlısın. Güzel duruyor. Güle güle kullan.
Yol, yolcu demiş ki eniştenize bir ara
Teşekkür ediyorum. Enişte bütün saçlarım sigara koktu.
He. Sağ akşamdan beri sigaranın içindesin.
kaçak et kesiyor. Ne zaman? Memo sabaha gelecek yeni video.
Bu arada saçlarım açıldı değil mi arkadaşlar ya? Yangın günü.
Ben hakkımı helal ediyorum. Siz de helal edin. Vallahi ben hackleyen insana hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar açık ve net söylüyorum. Bak Halil.
Heh, ciddiye bağladı yine.
Evet çok ciddiyim. Allah belasını versin. Bu kadar yani. Beni bir haftadır kendime getirmedi. Getiremedi yani.
Bu arada saçlarım çok iyi. Teşekkür ediyorum Rojin. Ee, arkadaşlar
Bu arada Halil sen yazılımcı mıydın ya?
Arkadaşlar bu arada e, saçlarımı soran insanlar benimle Instagram üzerinden iletişime geçsin.
Yok canım gerçekten çok güzelsin. Çok sağ ol. Teşekkür ederim Naz.
Ee, benden gidenlere de yüzde on beş yüzde yirmiye kadar indirim yaptıracağım.
Burası bile abi sayesinde sigara koktu.
Her türlü işlemde. Yeri Mersin'de e, yapan kişinin Berkay'ın.
Abi sayesinde değil sadece Göksu ve abi sayesinde desek daha iyi.
Berkay da buradan izliyorsa teşekkür ediyorum tekrardan.
Kız abla ne bozuk ya.
Adama acıdım. Sana acımışlar işte.
Ben sinirlendim mi gözüm hiçbir şey görmez. Emin ol ki yani çok sakinimdir, sessizimdir.
Allah abla yine kıskandı yazmış. Saçların kaynak mı? Yok kaynak değil. Kendi saçlarım. Çok güzel, teşekkür ediyorum.
Çıldırmama ramak kaldı şu an.
Bu sohbete iyi dayanıyor.
Enişteyi evde satarken yakaladım.
Abla aboneyim. Normalde kimseye abone olmam. Teşekkür ediyorum. Abla video kardeş gelir mi?
Ya Can Allah aşkına ya.
Göksu çok izlenir bence. Arkadaşlar ben ablamla video çekmem.
Yani. Halil pardon.
Yani kemer altına gelirse çekerim normal vlog.
Ha, ablan çalıştığını bilmiyorsun. Göksu'nun kanalının adı ne abla? Göksu Düldül.
Enişte baldan, baldız baldan tatlı mıdır?
Evet.
Eniştem kim milyoner olmak ister bağladı. <laughs> Evet.
Kasaplık hangi semtte?
Ablan kime sövüyor? Ee, arkadaşlar ablamın kime sövdüğü belli değil yani sürekli.
Bayraklı.
Yani günde yirmi dört saat varsa yirmi üç saati küfürle falan geçiyor.
Ha?
Evet. Bak şimdi böyle böyle.
Ya gidin Allah aşkınıza ya. Kardeşini Allah rızası için.
Abla
Bak bak. Kardeşini Allah rızası için. Basma. Bir sokak.
Basmanede bir semte at diyor.
Çok doğru. Tam yani
Ablanın, ablanı niye sevmiyorsun? Çok tatlısınız. Yo, ablamı sevmiyorum değil. Seviyorum ama salak işte yani. Yani
Göksu bu yayınlar kapansın, seni saç baş bağlatacağım.
bak tehdit var gördün mü işte.
Evet, tehdit ediyorum arkadaşlar.
Artık yayına da başlıyor yani.
Evet, tehdit ediyorum arkadaşlar. Her iki kanala da söylüyorum. Göksu'yu saç baş yolarken vloglayacağım. Her iki kanala da bakın. Hem
Yenir yenir at eti yenir.
<laughs> Ne diyorsun işte.
Soner ne diyorsun sen? Geriden mi geliyorsun? Ben geldim, hoş geldin. At eti yenir mi enişte?
İstanbul'dan selamlar.
Yenir diyor enişte. <laughs> At eti.
Selam. Çok güzelsin Esila, teşekkür ediyorum Esile İnce.
Tövbe yarabbim. Ben olsam yayın bitmeden döverim. Ha evet, ben olsam az
Şöyle bir tane çekeyim zaten şurası gitti. Şöyle bir taraftan hemen çekeyim şöyle.
Allah belanı. Bak yanağım çok kötü ha. <laughs> Hayır. Göksu hayır. Telegram kanalınız var mı? Evet. Vay benim eniştem be demiş. Göksu sakın bak. Sakın diyorum. <laughs> Ya Soner bak ya. Salak bu kız ha. Vallahi.
Kız.
Bak elimden zor alırsın ha. Haberin olsun Soner senin.
Ya tamam konuşma.
Bak bir, bir tane patlattığını görsün.
Kavga etmeyin.
Göreyim.
Abla orada vlog çeker misin? Arkadaşlar e, çoğunluk kabul etti. İzmir vlog geliyor o zaman.
Göksu seni kıskanıyor. Nazar değmesin sana maşallah. Orkun'cum teşekkür ederim.
Ya ben niye kıskanayım ya Allah aşkına ya.
Enişte tilki kaplumbağadan <laughs> köfte olur mu?
Ne?
Tilki kaplum kaburgadanmış ya.
Bence abla gerçekten dövecek.
Tilki kaburgadan.
E işte kahveyi al izle onları kavga ederken.
Oha bu güzellik ne?
Eniştem bu şapkasını da taktı.
<clears throat> Abla vur arkandayım demiş Nur. Çok sağ ol.
Abi karını sakın üzme yazmış Sultan.
Bahisler açıldı diyor. <laughs> Göksu diyor.
Göksu buradan Yenişehir tarafından gibi ya da Tepecik.
Göksu'ya sorar mısın en kıskandığı temizlik YouTube'u, YouTuber'ı kim?
Tepecik'le gibisin.
Göksu, sana bir soru var benden. Aa, vesaire yazmış. Göksu'ya sorar mısın en kıskandığı temizlik YouTuber'ı kim?
Ben valla temizlik vloglarını takip etmiyorum ki. Ben çoğunluk zaten eskiden sürekli temizlik vlogları çekiyordum. Ama artık katıla çekiyorum.
Teyze yaş kaç mı?
Temizlik vloglarını.
Teyze deme bence, nene demen lazım.
Normale de normal vloglar çekiyorum arkadaşlar. Gündelik hayatlarımı vloglarım. Romanlara çok benziyorsun olabilir. Burada romanları severim yani. Gayet sıcak, bazı insanlardan daha samimiler değil mi enişte?
Evet.
Ben gerçekten seviyorum yani.
Bir asker marşı yazsam okur musun?
Abla onlar kalp krizi yaşatacaklar sana. Aynen arkadaşım.
Göksu eşin Türk mü? Evet arkadaşlar, Met Türk. Asıl ismi zaten Emre. Ee, lakabı Met. Ben ona Met diyorum.
Torun var mı?
Bu şekilde.
Torunun da torununu gördüm arkadaşım ben. Serkan.
Abi değil, karısı üzüyor onu.
Enişte
Ablam seni üzüyormuş.
tok
Hayatı güzel yaşıyorlar. Teşekkürler. Şarkı açsana.
yok Barış.
Arkadaşlar şarkı açamıyorum çünkü telif yerim. Şimdi YouTube'a falan vesaire vergi verdiğim için telif yemek istemiyorum.
Nerelisin demişsiniz. İzmirliyim.
TikTok'ta beni takip etseniz, tamam mı? Yani şu kadar kişi bile takip etse e, yayın açma hakkı kazanırım ve oradan da müzikler açarım.
Güzel hanımefendiler var mıydı çok enteresan. Göksu'nun binada yangın çıkmıştı. Ne oldu? Göksu'nun evi kül oldu arkadaşlar.
Siz nerelisiniz?
Farklı bir eve taşındı. Ondan dolayı da normalde geçen hafta geleceklerdi.
İzmirliyim.
Eşi Göksu, kız kardeşim.
Göksu yeni ev taşıma işi ne oldu? Arkadaşlar çok şükür taşındık. Ee, şu an Met oradaki işlerle ilgileniyor. Ee, ben de hem Ezoş'umu getirdim.
TikTok hesabınız var mı? Yok, hayır.
Ee, getirmişken de bir hafta kalacağım burada.
Mod olurum isterseniz.
Cuma günü Allah nasip ederse geri döneceğim. Ee, Cuma'ya kadar ailemleyim.
Gökçe Hanım Manisa'dan selamlar.
Daha sonrasında koşturmalı bir tempo beni bekliyor Mersin'de.
Reco. Selamlar. Reco. İyi geceler. İyi geceler Fatih.
Göksu kaç yaşındasın?
Hep beraber bir ev temizliği mi, temizliği mi yapar yapsak?
yirmi üç yaşındayım. İstanbul'da mısınız? Hayır, İzmir'deyim. Abla Bayburtlu gibi duruyorsun.
Tabii yapsak.
<laughs> Olabilir.
Halil.
Göksu mahalle, mahalledeki evi ev neden yandı peki?
Malatya'dan selamlar. Vay Malatya.
Ee, arkadaşlar bunu zaten vlogladım ben.
Abla benim ismim,
Ee, gelecek.
mail adresim var mı?
Matkabın şarjından e, bisikletle aküye sıçrıyor. O da duvara tosluyor ve yangın çıkıyor. Ezel'le ikimiz de söndürdük.
Yeni videolar ne zaman geliyor? Merakla bekliyoruz.
Mezitli'den selamlar. Aa, ilk defa biri Mersin'den çıktı.
Yarın sabah gelecek yeni videolar. İki kardeş girişin temizliği.
Çok şükür ev işi halloldu. Çok şükür.
Evet bence de.
Bu arada yeni evim. Ee, arkadaşlar inşallah huzur, mutluluk getirir de.
Yani bununla bir temizlik yapmak mümkün olmayabilir yolcu.
Ee,
Öyle söyleyeyim sana.
inanılmaz büyük.
Çünkü saç saça baş başa gireriz.
Çok fazla çekebileceğim e, kategori var.
Çünkü pek fazla şey yapımız birbirimize uyumlu değil.
O yüzden biraz mutluyum. Diğer evimden çok çok daha büyük. Ee, ve güzel.
Kardeşinde ne çene var be demiş. Vallahi ben kendimi çeneci sanardım. Sen bıt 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 konuşup duruyorsun.
Ablan terlikle evdeki herkesi kovalıyor gibi hissettim. Buradan gerildim. Çok aşırı gergin. Sen ona göre daha pozitifsin.
Bakayım lan. Öyle mi yazmış? Hani?
Aha. Abla gerçekten öyle gözüküyor.
Göksu'cum sen daha sakin konuştuğun için ben seni bastırmaya çalışıyorum burada.
Niye ba- ikimiz de sakin konuşursak hallolabilir.
Ay geç sen yatak odasında sakin konuş. Allah rızası için al telefonu da.
Adam bile gözünü ovalıyor artık.
Al adamı da geçin yatak odasında konuşun siz abi.
Kanal değişeyim derken aynı evin içine denk geldim.
Kim lan onu yazan?
Serdar. Bakü'den selam.
Serdar var ya, seni vururum.
Tırnaklarını yeni gelinin köpeğe hoş der gibi tırnaklarını gösteriyorsun.
Vurdu.
Anladık güzeller. Bir daha göstereyim şöyle.
<laughs>
Abla yarın da canlı yayın açar mısın? Melek Naz açabilirim. Bilmiyorum. Kameranın arkasında Gülen Polat var.
Vur vur Göksu, vuracağım şimdi. Vallahi vuracağım birilerine.
Balçova'dan selam.
Cevap vermiyor.
Avı çevir gibi konuşuyor.
Zaten Göksu bütün mesajları sadece okuyor. <laughs> Halil çok sağ ol. Ben hem okuyorum hem cevap veriyorum. Değil mi? Yaşına göre çok gençsiniz hanımefendi. Çok sağ olun Murat Beyciğim. Çok teşekkürler.
O zaman sizi öpüyorum. Ben çıkıyorum.
Kırık benim hesap yok YouTuber.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi.
Öpüyorum sizi.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.